Videomuza hoş geldiniz. Baraj dizimizin yeni bölümünde neler bekliyor? Nehir'in duyduğu gerçekler üzerine Nehir ve Hakan arasındaki büyük sorunlar oluşmaya başlayacaktır. Hakan'ın Nazım'ı bitirme isteğine şahit olan Nehir artık Hakan'dan kurtulmak için Nazım'a daha çok yaklaşacaktır. Bu süreçte Nehir Nazım'a oğlunu söylemek isteyecek. Ama Hakan'ın tehditleri Nehir'i korkutmaları yüzünden Nehir buna asla cesaret edemeyecektir. Bu nedenle de bu sır uzayınca bir süre sonra ortaya çıkmayacaktır. Öte yandan Nehir yeni bölümden itibaren Bahar da abisinin yaptığı hainliği öğrenecek. Bunun üzerine artık Bahar ve Hakan'ın arasında büyük düşmanlık olacak. Bahar her konuda Nazım'a destek olacak ve Hakan'ı bitirmek için elinden geleni yapacaklar. Ama Bahar Nazım'ın hala Nehir'i sevdiğini anladığı zaman işler daha da karışacaktır. Videomuz burada sona erdi. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.